Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tasarım modeliyle geldim. Tasarımı Oya Hazinem sayfasına ait son yaptığı fıstıklı model böyle çok güzel, çok değişik tarzda duruyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenmişsinizdir o modeli. Onu anlatacağım. Leylak altı yüz doksan dokuz yeşil ipim. Şöyle kenara alalım. Altın Başak yirmi beş numara. Diğeri de e, leylak pudra renginde arkadaşlar. Şöyle kenara alarak başlayalım. Tığım da yirmi iki numara. Şöyle görüyorsunuz zaten. Hemen alt kısmını çimenini yaparak başlayacağız. Şöyle herhangi bir tığ battısına ilk önce sabitliyorsunuz. Bakın şöyle oluyor zaten. Görenler anlamıştır zaten modeli. E, şimdi şuraya batıyorum ilk başta. Sonra bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Aynı yuvanın içine hepsini birlikte çıkartıyorum. Burada minik bir yuva oluşturdum. Şimdi beş zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkarttım. bir, iki, üç, dört, pardon, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Şöyle bir kere de çıkarttım. üç, bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte şöyle çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kere tığıma doladım. Son yaptığım yere giriyorum. Hepsini birlikte çıkartıyorum şu şekilde. Şimdi burada bir, iki, üç kere tığıma doladım. bir, iki, üç, dört, beşinci yuvaya arkadaşlar. Tığ battımı iki zincirle tığladım. Eğer sizler iki zincirle değil de üç zincirle tığlıyorsanız dördüncü yere batıyorsunuz. iki zincirle tığlayan arkadaşlarımız dört tane yuva bırakıp beşinci tığ battığımıza giriyoruz arkadaşlar. Burada bir, iki, üç, dört, beş kere de çıkarttım bakın. İlk başta üç zincir. bir, iki, üç zincirli pırpır yapacağım. Yuvamın içine, şu trabzanımın içine batıyorum. Şimdi iki zincir. Şimdi sayıyorum arkadaşlar. Hep iki zincirle yapacağım. iki tane pırpır. Üçüncü pırpırımızı yapıyorum. iki zincir çektim. Dördüncü pırpır. beş, altı, yedi tane pırpırımı yaptım. Yuvamın içine tekrar batıyorum. Yuvamın içine battıktan sonra dokuz zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz zincir çektikten sonra hemen şurada üç zincirli pırpırımın içine şöyle batıyorum. Şimdi tersine çevirdim. bir, iki, üç zincir çektim. Yuvamın içine tekrar batıyorum. iki zincir çektim. Tekrar yuvamın içine batıyorum. iki zincir çektim. Tekrar yuvamın içine batıyorum. iki zincir çektim. Tekrar yuvamın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şöyle yedi, şöyle sekiz. sekiz tane pırpır yaptım. Tekrardan aynı yuvaya batıyorsunuz arkadaşlar burada. Şöyle bakın şu şekilde oluşuyor. Şimdi ben burada iki zincir çekerek bir tane kutucuk atlıyorum. Şöyle tekrar şöyle çok fazla da atlamayın arkadaşlar buradaki hemen yanındaki tığ battığınıza batın. iki zincir çekerek. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Hemen bu yuvamın içine giriyorum. Şöyle hemen dibine yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. Hepsini birlikte çıkarttım arkadaşlar. Şimdi yaptığımız işleme aslında geri dönmüş olduk. Yani şuradaki işlemi tekrarlamış olacağız. O yüzden tekrar anlatmayacağım. Sizler kamerayı başa sardırıp da bu kısmı tekrardan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü videom o zaman çok uzuyor. Yüklemesi de biraz sıkıntı oluyor yani. Direkt şimdi diğer üst kısmına geçeceğim ben. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor taban kısmı. Ama isterseniz yeşil istemeyen arkadaşlarımız bunu e, tülbentinizin renginde yapıp üst kısmını da aradaki çiçekleri farklı renklerde uydurabilirsiniz arkadaşlar. Hemen diğer rengimi alıp geliyorum. Şöyle diğer ipimi aldım. Hemen ara kısmına bakın. Şöyle bir ikinci yuvaya dört tane bırakmıştım. İkinci yuvamın içine batıyorum. on üç on dört tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Şimdi buradan hemen alt kısmından şöyle uzatıyorum. Çok fazla da uzatmıyorsunuz ilmeklerinizi. Çünkü yaptığınız şu modelin yüksekliğini çok fazla geçmesin arkadaşlar. İlmeklerinizi şöyle kısa tutmakta fayda var bu modelde. iki, üç, tırnağımı çok fazla kestiğim için derinden çok acıyor. E, tırnağınızı arkadaşlar fıstık modellerde yaparken gerçekten tırnağınız bir tık daha uzun olsun. Şu baş parmağınız gerçekten çok zor oluyor. Bunun zorluğunu şu anda çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, bakın on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane yaptım. Hepsini birlikte topluyorum. Şöyle tekrar şöyle şu şekilde topladım. Bakın görüyorsunuz zaten. Şimdi hemen diğer yuvaya, diğer hemen yanındaki yuvaya giriyorum arkadaşlar. Buradan girir, girerken şöyle kaydırma yöntemiyle girdim. Bir iki zincir çekiyorum, hemen birleştirdim bakın. Tekrar bir tane daha göstereceğim. Şöyle iplerimizi yakalım. Hemen şöyle diğer ipimi de aldım. Şu şekilde. Bakın yine aynı iç kısımdan bir ikinci yuvamın içine batıyorum. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört zincir çektim. Yuvamın içine giriyorum. on dört. Şöyle iki, üç, dört, beş, altı, yedi, pardon yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Hepsini birlikte topluyorum. Şu şekilde tekrar bakın şöyle topladım. Hemen yanındaki yuvaya girdim. Şöyle. Şimdi bu kısımda şöyle kaydırma yöntemiyle sıkı bir şekilde kaydırıyorum. İki zincir çekip ipimi kopartıp geliyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Şöyle modelim oluştu. Ee, Oya Hazinem sayfasına çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Böyle bir model tasarladığı için ben de sizlere anlatmak istedim. Ee, çok güzel, çok farklı tarzda duruyor. Bunun e, farklı türü vardı. E, bu şekilde değiştirerek yapmış arkadaşımız. Çok teşekkür ederiz böyle bir model tasarladığı için.
Umarım beğenmişsinizdir. Net bir şekilde anlatabilmişimdir arkadaşlar. Hemen alt kısmında anlamadığınız yeri e, yorum olarak atarsanız bakıyorum arkadaşlar. Neresini anlamadıysanız tekrardan yazabilirim. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram adresim Oya Dünyası yetmiş dört. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.